Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma, son dakika haberlerinden çok kısa sürede haberdar olmak için, bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmanızı ve bize destek olmak için beğenmenizi rica ediyoruz. Değerli destekleriniz için teşekkürler. Cumhurbaşkanından önemli koronavirüs açıklamaları. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Beştepe'de yapılan koronavirüs zirvesinin akabinde açıklamalarda bulunan Erdoğan, salgın hakkında önerilerde bulunarak, vatandaşları uyardı. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını ile ilgili, devletin zirvesinden de açıklamalar gelmeye devam ediyor. Salgın süreci için başarılı bir zaman dilimi geçiren Türkiye için tehlike henüz bitmiş değil. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Evden çıkmayalım. Vaka sayısının gün itibariyle yedi yüze dayanmış olması ve her geçen gün katlanarak devam eden bir seyir izlemesinden dolayı, şu ana kadar başarılı olarak geçirilen sürece dair bir yanılgı oluşmaması gerektiği ve tedbirlerin sıkı şekilde alınması gerektiği beyan edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan açıklamalarda, öncelikli olarak bu süreçte özveriyle çalışan sağlık personellerinin takdir edilmesi gerektiği ifade edilirken, bakanlık kararlarının ve bilhassa evde kal uygulamasının dikkatle gerçekleştirilmesi gerektiği açıklandı. İbadetlerimizi evlerimizde eda etmeye özen gösterelim. Kamusal alanlarda meydana gelen tehlikeler göz önünde bulundurulurken, ciddi anlamda kapalı hava ve kalabalık nüfus potansiyeli olan ibadethanelerinde, bu süreçte korunması gerektiğine dikkat çekildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vatandaşlara, ibadetlerimizi evlerimizde eda etmeye, mümkün olduğunca ziyaretçi kabul etmemeye ve vaktimizi evlerimizde geçirmeye özen gösterelim, mesajlarını verdi.